Herkese merhabalar. Ben Ziraat Mühendisi Bilal Tunalı. Bugün sizlere açık alanda biber yetiştiriciliği ile alakalı kısa bilgilendirmeler yapacağız. Açık alanda biber yetiştiriciliği nasıl yapılır, yapılması gerekenler ve yapılan uygulamaların sonuçlarını hep beraber inceleyelim. Evet, şu an gördüğünüz gibi sol tarafımızda bizim yeni çeşidimiz Urfa biberi, acı biber, isot. Sağ tarafımızda ise piyasanın en iyi çeşitlerinden bir tanesi Delta 63 dikili ve buradaki dikimimizi ortalama Mart 10 Mart 15 tarihlerinde yaptık. Ben burada noktalayıp bir parantez açmak istiyorum farklı bir konuyla alakalı. Bizim Urfa'da, Urfa bölgemizde, Güneydoğu Anadolu bölgesinde ağırlıkta yapılan yetiştiricilik biber yetiştiriciliğidir. Buradaki yetiştiricilik çiftçimiz kendi fidesini evinde yapar ve Nisan 10-15 tarihleri arasında toprağa dikimini gerçekleştirir. Fakat biz bu sene Sayın Mehmet abiyle beraber farklı bir yöntem ve farklı bir uygulama yaptık. Bu uygulamayı şimdi beraber inceleyeceğiz. Şu an gördüğünüz gibi <clears throat> dikimimizi yapmış bulunduğumuz alan 10-15 Mart 20 Mart tarihleri arasında fidemizi diktik. Burada ilk diktiğimiz esnada bazı çiftçilerimiz ya işte erken dikildi olmaz muhabbeti içerisinde oldular. Ama biz de gerekli takibat, gerekli kontrol ve gerekli bilgilendirme yaptıktan sonra gerçekten şu an muazzam derecede iyiye doğru gidiyoruz. Şu an dikili olan arazi ortalama 2200 metrekare ve bugünün tarihi 19 Mayıs 2021. Görüldüğü üzere ortalama fidemizin dikim tarihi hemen hemen 2 ay, 2 ay 10 gün falan, yani 60 gün, 65 gün geçti. Ve burada gerçekten Urfa çiftçilerimiz için büyük bir erkencilik ve büyük bir kazanç söz konusu olacak bu proje. Çünkü erken ekimlerde size bilindiği gibi erken erken kalkan erken yol muhabbeti ile çıktığımız bu yolda gerçekten şu an çiftçimiz muazzam derecede iyiye doğru gidiyor ve bu başarının temelinde çiftçimizin emeği ve bizlerin bilgi deneyim tecrübesini paylaştığımızdan dolayı çok mutlu ve gururluyuz. Burada ne uygulamalar yapıldı? Bu konuya gelelim. Açık alan yetiştirici nasıl yapılır? Bu konuyu sizlere ele alalım ki sizler de eğer bu tarz bir düşünceniz var ise ve bu tarz bir yetiştiricilik yapmayı düşünüyor iseniz o konuyla alakalı biz sizlere bilgi verelim. Toprak hazırlığımızı 5-10 Mart tarihleri arasında yaptık. Meç laylonumuzu gördüğünüz gibi şu beyaz laylonumuzu çektik Bu beyaz laylonu çektikten sonra fide dikim tarihini ortalama 10-15, yanlış hatırlamıyorsam 20 Mart olabilir. O tarihlerde fide dikimimizi gerçekleştirdik. Daha sonraki yaptığımız uygulama işte damlamadan biraz daha köklendirici, bitkinin köklenmesi için, kök yapısı güçlü kuvvetli olması için gerekli köklendirme işlemlerini yaptık. İşte o dönemde ilk etapta bitkinin ihtiyaç duyduğu fosforu biz ilk bir ay içinde, 1,5 ay içinde verdik ve şu an yine ara ara gerekli fosfor ihtiyacını ilk döneme nazaran biraz daha az vermeye başladık. Ondan sonra işte deniz yosunu, amino asit, izelementlerle bitkinin sağlığını, gövde kalınlığını ve kardeşlenme, çatallanmayı arttırdık görüldüğü üzere. Bu uygulamaların neticesinde şu an gerçekten muazzam derecede iyiye doğru gidiyoruz. Ben şöyle size biraz daha görüntü alayım. Açık alan biber yetiştiriciliğinde dikkat edilmesi gereken hususlardan bir tanesi ise erkencilik ve işçilik. Yani gerçekten açık alanda biberde gerçekten işçilik biraz önemlidir. Çünkü eğer sağlam bir işçilik olmaz ise verimde ve kalitede noksanlık söz konusu olabiliyor. Bu noksanlığın oluşmaması için de çiftçilerimizin bu konuyla alakalı işçiliği muhakkak sağlam ve düzgün yapmalarını şiddetle tavsiye ediyoruz. Biberlerimizin görüntüsü 3 aşağı 5 yukarı böyle. Gerçekten niyetimizde 20-25 Mayıs'ta veya Haziran'ın 1'i dedi mi biz burada hasada girmeyi planlıyoruz. Şu an ortalama hasada girebilecek meyve adedi fide başı 1-2 meyve, bazılarında 3 meyve, bazılarında hiç yok. Ama genele bakıldığı zaman gerçekten iyiye doğru gidiyoruz ve bu iyiye gidişimizden dolayı ben çok mutlu ve memnun kaldığımı da sizlere iletmek istiyorum. İşte bu bir başarıdır. Gerçekten bir başarıdır. Şu an Urfa'da, Urfa bölgemizde seralarda biber çıkma dönemine gelmişken biz bunu açık alanda denedik. Ve şu an seracılık, yani örtü altı serada bir de açık alanda sadece şu an 15 gün bir farkımız var. İnşallah bunu da önümüzdeki senelerde bu farkı kapatıp açık alandaki biberi serada yetişen biberle aynı tarihte hasada getirmeye çalışacağız. Siz de biliyorsunuz ki açık alandaki doğal Urfa biberleri tat, lezzet, aroma olarak gerçekten seradaki bibere nazaran çok daha iyi ve lezzetli olduğunu bir kez daha görmüş ve kanıtlamış olacağız sizlere.
Benim bahsedeceğim hususlar bu kadar. Farklı değinmek istediğiniz bir konu, soru veya görüşünüz olur ise yorum kısmından bizlere ulaşabilirsiniz. Instagram, Facebook, YouTube ve Twitter hesaplarımız da aktif olup her türlü soru, öneri ve görüşlerinizi bizlerle paylaşmanız bizler için büyük bir onur ve gurur verici olacaktır. Biraz daha size görüntü alalım. Bir de konuyu noktalamadan önce sizlere bir farkı göstermek istiyorum. Bir dakika. Şu sağ tarafında görmüş olduğunuz şu biber 5 Nisan'da dikildi. 5 Nisan'da dikildi. Gördüğünüz gibi Delta 63. Gerçekten muazzam bir biber. Tavsiye ediyoruz tüm çiftçilerimize. Bakın 5 Nisan'da dikildi. 5-10 Nisan tarihleri arasında. Ve şöyle sağ tarafa geçiyoruz. Sol tarafa pardon. Şurada görmüş olduğunuz biber ise bu da aynı 5-10 Nisan tarihleri arasında dikildi. Aynı çeşit. Tek fark nedir biliyor musunuz? Burada işte çekilen meç laylonun faydasını görmüş oluyorsunuz. Bakın burada daha bitki yeni yeni çiçeklenmeye başlamışken meç laylonu çekilen yerde gerçekten bitki verime yatmış ve inşallah 15-20 günlük bir süre zarfında hasada girilecek. Bu farkı sizlerin görmesi için ve çiftçimizin görmesi için büyük bir avantaj oldu. Biz çiftçimize tavsiyemiz hepsini yapmaktı. Lakin işte ekonomik şartlardan dolayı bir kısmını yaptık ve bir kısmı bu şekilde kalmış oldu. Seneye tavsiyemiz ise tüm çiftçilerimizin erken ekim için bir avantaj. Erken ekimde hasat ve meyve kalitesi biraz daha iyi oluyor. Fiyatlar da şeye nazaran daha da iyi oluyor. Çünkü şu an 1 kilogram Urfa biberin yeşil olarak kilogram fiyatı 4-4,5 lira. Bu fiyatlarda eğer dönüm başı 1 ton 1,5 ton yakalansa var ya, muazzam bir kar, muazzam bir para söz konusu olmuş oluyor. Konularımızı toparlayacak olur isek burada görmüş olduğunuz gibi meç laylonun faydasını görmüş olduk. Erkencilikte, meyve kalitesinde ve ağaç sağlığında da ciddi manada bir fark söz konusu olmuş oluyor. Erken dikim ile geç dikim arasındaki farkı da görmüş oluyorsunuz. Bunların neticesinde çıkaracağımız notlar şunlar. Erken ekimde meş laylonu şarttır. Meyve kalitesinde ve bitkinin sağlığı için de meş laylonu şarttır. Meş laylonu gerçekten verimde ve kalitede önemli bir unsur olduğunu da görmüş olduk.
Benim değineceğim hususlar bu kadar. İnşallah bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Cenab-ı Allah tüm çiftçilerimizin, tüm emektar çiftçilerimizin kazancını helal ve bol bereketli kılsın. İyi fiyatlarda satışını nasip etsin. Çünkü gerçekten çiftçilik zorlaşıyor gitgide. Hem fiyat hem maliyet açısından gitgide artıyor. İşte bizim buradaki izlediğimiz yöntemler de bir nevi maliyeti düşürmeye yönelik de uygulamalarımız var ve bu şekilde gerçekten iyiye doğru gidiyoruz. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Canı gönülden teşekkür ediyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun.